Merhaba arkadaşlar, ben Tost ve bugün Five Nights at Freddy's. Şanslı tişörtüm yanımda. Bir tane Pug'lı şanslı tişörtüm vardı. Ama o mobilde işe yarıyor. Bu PC'de işe yarayacak çünkü PC'de ilk defa FNAF oynadığım videolarda bunu giyiyordum. Merhaba arkadaşlar, ben Tost. Bugün Five Nights at mis gibi kokuyor ama bana hala olmasına rağmen biraz dar, bir yerleri yırtık falan. İşte ama yanımda taşıyacağım. Gerekirse çerçeveleteceğim ama bu değerli benim için. Marketlerden çaldım bu konsepti. Bu bana şu ana kadar hiç şans getirmedi ama şanslı olduğuna inanarak yanımda taşıyacağım. Ama şansa ihtiyacım yok, yetenekliyim ben. 20 Mart'ta çektim önceki bölümü. 23 Nisan'da yayınladım. 22 Nisan'da editi bitti. Yeni editlemeye 20'sinde ya da 19'unda başladım. 3-4 gün sürdü aslında. Bir ay ertelemem gerekiyordu ama demek ki bir araya ihtiyacım vardı. Evet, neyse, kimsenin umurunda değil, Tost boş yapıyorsun. Başlıyoruz. Oyuna giriyoruz. Sadece 3. geceyi geçeceğim çünkü gece yapınca çok fazla oluyor benim için. Çok üşeniyorum. Gelecekteki Tost olabilir. Bunu editlerken çok uğraşıyor. Gireceğim, oynayacağım. Evet, giriyorum.
Daddy, just once let me go play with her. She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me?
Hayır. Çocuk gondiklemek için yaptım ben o makine. Çocuk kaçırmak için yaptım.
Welcome back to another pivotal night of your thriving new career where you get to really ask yourself, what am I doing with my life? What would my friends say? And most importantly, will I ever see my family again? We understand the stresses of a new job, and we're here for you. To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride as relaxing and therapeutic as possible. We offer contemporary jazz, classical, rainforest ambiance, as well as a wide selection of other choices. Using the keypad below, please type the first few letters of the musical selection you would prefer.
Tabii ki dinleyeceğim şarkı I Can't Fix You.
It seems you had some trouble with the keypad.
Anlar.
I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you.
Anlar çünkü zeki robot.
Thank you for selecting Casual Bongos.
Lanet olsun. Tamam, müzik mük. Müzik mük.
Now that your elevator experience has been customized to your needs and you're thoroughly relaxed, it's worth mentioning that due to your lackluster performance yesterday, your pay has been decreased by a substantial amount. Please enjoy the rest of your descent.
Ama sen şu an ağzımız... Neyse tamam. Maaşın kırıldı çünkü hayatta kalmaya çalışıyordun deyip sonra iyi günler diyemezsin, tamam mı? Yok böyle bir şey.
Hızlı ol dedin. Hızlı olsam ölecektim. Bu yüzden marşımı kırmamalısın. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Bir dakika, oynamayı unuttum. Bir aydır oynamıyorum.
Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, they were unsuccessful. Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow 6 to 8 weeks for recovery and physical therapy. You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself. Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage.
Tamam. Evet, güzel. Funtime Freddy tamir şeysini yapıyoruz. Ve Help Wanted'da ki robot tamirlerini yapmaya motive eden şey de Scott'u bu. Yani motive eden diyorum, şey yapan. Konuşmayı unuttum. <laughs> Kitap okumalıyım. Silver Eyes masamın üzerinde duruyor ama hala bitirmedim. 3 yıldır. 3 yıl önce aldım bu kitabı. Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator'ın çıktığı yıl almıştım galiba ve FNAF fanıyım, utanıyorum <laughs> bilmediğim için. İngilizce versiyon, çünkü Türkçe versiyonu korsan, yani Scott'a destek olmuyorsunuz aldığınızda. 292. sayfadayım orijinalini Silver Eyes. Twisted Ones da var. Ford Closet yok da. Bir orijinal versiyonu var bir de Freddy Files'ın. Yeni versiyonu yok. Survival Logbook da var. Onlarla ilgili inceleme videosu yapacağım Tost Kayaoğlu gibi. Neyse, diyalogların beni yoracağını biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ve boş konuştum. Büyük ihtimalle çoğunuz çıktınız zaten. Özür dilerim. Evet, bir şey daha söyleyecektim ama unuttum. O yüzden direkt geçiyoruz oynamaya. Devam ediyoruz. Aa, güzel.
Great, it looks like everything is as it should be in Ballora Gallery.
Nice.
Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage before entering.
Ballora parçalanmıştı. Minirinalar parçalarını tutuyordu. Minirinalar mı parçalamıştı bilmiyorum. Onunla ilgili o yoruma açık bir şey. Yok.
Great, it looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium. There is no need to check on Baby tonight. Please refrain from entering unauthorized areas. Proceed directly to Funtime Auditorium.
İşte Ballora bu tarafta. Funtime Foxy Bey hanımefendi bu tarafta. Baby'ye gitmemize gerek yokmuş ama hala Baby'ye gitme şeyi veriyor bize. Gideceğim o yüzden tabii ki. Ben asiyim.
Motion trigger, Circus Gallery vent.
Abi sus sen de ya. Hadi bakalım. Susuyorum şimdi, Baby konuşacak.
Did you know that I was on stage once? It wasn't for very long, only one day. What a wonderful day, though. I was in a small room with balloons and a few tables. No one sat at the tables, though, but children would run in and out. Some were afraid of me, others enjoyed my songs. Music was always coming from somewhere else, down a hall. I would always count the children. I'm not sure why. I was always acutely aware of how many there were in the room with me. 2, then 3, then 2, then 3, then 4, then 2, then none. They usually played together in groups of 2 or 3. I was covered in glitter. I smelled like birthday cake. There were 2, then 3, then 5, then 4. I can do something special. Did you know that? I can make ice cream. Although I only did it once. There were 4, then 3, then 2, then 1. Something happened when there was 1. A little girl, standing by herself. I was no longer myself, and I stopped singing. My stomach opened, and there was ice cream. I couldn't move, at least, not until she stepped closer. There was screaming for a moment, but only for a moment. Then other children rushed in again, but they couldn't hear her over the sounds of their own excitement. I still hear her sometimes.
Why did that happen?
Why did that happen?
Kusura bakma, bu sağlıklı değil büyük ihtimalle. Ezberledim hepsini. <laughs> Sayılarda bir iki sıkıntı var. Oturup okumadım yani defalarca buna videoda hatırlayayım da hava atayım diye. Aklımda kalmış dinlemekten. Mobil versiyonu da yoktu bir de bu. Markiplier izlemekten galiba. Hadi bakalım. Tostolabilir kardeşim, bunu çeviren arkadaş. Lütfen sabırlı ol, millet bekliyor. Bu videoyu çektikten en az bir hafta sonra lütfen montajı bitirip yayınlamış ol.
Motion trigger, Circus Gallery vent.
Sus. Teşekkür ederim. Tamamdır. Burada ne yaptığını biliyorsan kolay burası. Yani en azından mobilde öyle değil. İlk defa PC'de oynuyorum burayı. Yani tek yiyebilirim.
Funtime Auditorium maintenance vent opened.
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room.
Lan. Galiba hiç görmüyorum çünkü ilk kere ayak sesini duyuyorum. Lan. Yemin ederim gerginim. Hadi az kaldı. Hold on. Yes. Nice. Şarkı söyleyince oldu.
Motion trigger, parts and service.
Sus robot kadın.
Great job reaching parts and service. It seems that Funtime Freddy is out of power, which should make your job much easier. The release switch for the chest cavity is located on the underside of the endoskeleton jaw. To reach it, we will first need to open the face plates. You will need to press the faceplate release triggers in a specific order, and it's important to be as precise and as careful as possible.
Niye?
Locate the small button on Freddy's face, just under his right cheek, and press it.
Bu benim sağım. Bu onun sağı.
Great! Now locate the button under his left cheek and press it.
Anladım Engine tabi, sağ ol.
Great! Now carefully locate and press the button next to Freddy's right eye. Great! Now carefully locate and press the button just above Freddy's nose.
Ses kulağımı acıtacak biliyorum, o yüzden çıkarım. Nice.
Good job! The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Kulağım acıdı.
Excellent. The chest cavity should now be open. Remove the power module from the chest cavity.
Önce bunu alsam olmuyor mu? Olmuyor.
Great work. You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet. Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Bir dakika. Teknoloji kullanacağım Engine'e. Senin gibi ilkel değilim. Okey Google, Bonbon nerede?
Bunları buldum.
Bonbon S200 onur listesi artı 12 tırpan. Ne oluyor lan?
Ya gördüm sandım. Bu nedir ya? Tamam, burada biraz bekliyorum. Sonra yavaş yavaş yukarı çıkacağım.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Ya Handjoint Allah seni alsın. Umarım çıkmışsındır. Çıktım da. Çıktım da. Çıkmış, nice. Tıkladım ya. Bu nedir ya? Jumpscare yiyeceğiz. Kulaklığı çıkarıyorum ben. Ha, Allah seni alsın. Öldüm. Öldüm, bitti. Çıkar kulaklığı. Çok üzücü abi. CD artı olmuyor mu CD artı? Jumpscare'im bile çıkmadı gerizekalı. Abi ya. Jumpscare'in yarım çıktı. Mal. Önceki gece yardım ediyordun. Şimdi niye böyle yaptın? Sonra odada görüşürüz. Şimdi Foxy ile uğraşacağım tekrar. Mouse gitmiyor. Tamam, mouse bozuk. Every will be alright. Mükemmel zamanladım, amacım bu değildi.
For clarification, please note that I am referring to Freddy's right, not your right.
Tamam, speedrun hazır mısınız? Kulaklığı çıkarıyorum.
Great. Now locate the button. Great. Now carefully locate. Great. Good job. Excellent. The chest cavity should now be... Great work.
Dın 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 dırı dırı dın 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 dırı dırı dın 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 dın. 15'e kadar sayacağım. 1 2 3 13 14 15. Bonbon yeter. İkinci gecede bana yardım ediyordun. Senden böyle bir performans, böyle bir davranış beklemiyordum senden. Terbiyesiz bonbon. Lütfen burada ol. Niye burada değilsin? Burada mısın? Burada ol. Bir yerde ol. Burada mısın? Hiçbir yerde yok.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Ha, öldüm galiba. Bir dakika. Bir dakika, öldüm.
Lan hayır, hayır. Shift'le zıplıyoruz değil mi? Hangi tuşla fırlatıyoruz? Ha, cupcake'im yok daha. Ha, hangi tuşla fırlatıyoruz cidden?
Wololo.
Korktum lan. Hazır mıyız gamerlar?
Motion trigger.
Lütfen burada ol. Yok. Burada yok. Neredesin? Yok. Ne kadar saçma abi. Hayır, çok saçma. At jumpscare'ini. Mini game çıksaydı bari, bu nedir ya? Merhaba arkadaşlar, ben Tost ve bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Bir tıkla ve sürükle tarzı hayatta kalma oyunu.
Funtime Auditorium maintenance vent opened. Funtime Auditorium maintenance vent open.
Here. All right, let me do a how-to on this minigame really quickly.
Funtime Auditorium maintenance vent open. Motion trigger, parts and service.
Merhabalar efendim. En son attığım video 23 Nisan'da atılmış. Sister Location Part 1. Bu Part 2. Sister Location Part 2'nin ilk kısmı 24 Nisan tarihinde çekildi. Bu ikinci kısım, bunu 14 Haziran'da çekiyorum. Ve ilk kısmın editini bir günde bitirdim. Çevirisini de ne bileyim birkaç günü var. Çeviriye dün başladım.
Yani bayağı saldım <laughs> kendime. Ama yani birkaç tane yayın falan yaptım. Bir 6-7 tane falan en az yayın yaptık videodan sonra. Yani en az, ne bileyim öyle gibi geliyor bana en azından. Kafana uyduruyor da olabilirim şu anda. Ama yayınları da bıraktım. Çünkü yayın yapmak bir görev gibi geliyordu artık. Böyle zorunda hissediyordum böyle. Kendi isteğimle yapmıyordum böyle. Millet istediği için yapıyordum ve benim kendimi zorlanıyormuş gibi hissediyordum. Yani evet, şimdilik yayın yok. Yani bir süreliğine olmaz. Belki gaza gelip böyle sohbet yayını falan açarım ama açacağımı düşünmüyorum. Evet, bu şekilde işte saçımı falan kestirdim. Sonra tekrar uzadı hatta biraz böyle gördüğünüz üzere. Neyse, Bonbon'u yendim ama kaydetmemiş lanet olası program. Çünkü bir sıkıntı çıktı, evet. Bu yüzden tekrar deneyeceğiz. Dördüncü geceden başlayabilirim sonraki bölüme. Geçtim, bir daha uğraşmak istemiyorum diye. Ama hayır. New Game dedim, baştan başladım. Sırf sizin için <laughs> arkadaşlar. Böyle uzun beklettiğim için özür dilerim, uzun sürdüğü için. 9000 abone olduk, ben hiçbir şey yapmadım ben. Hak etmiyorum abi. Bir uzun süredir bir şey yapmıyorum. 24 Nisan'da videoyu çektim. Hata oldu videoda. 14 Haziran'da devamını çekiyorum yani. Evet. Hadi bakalım. Umarım tekte olur. Tekrar uğraşmak istemiyorum. Tekte yaptım.
Great job. You've acquired both power modules. This completes your tasks for the night. Please exit the building through Funtime Auditorium, and we'll see you back here again tomorrow.
Kendimle gurur duyuyorum çünkü tekte yaptım. Bir sıkıntı oldu galiba. Arada sesim böyle geliyor, böyle cız cız sesler geliyor olabilir ve FPS aşırı düşük olabilir. Benimle ilgili değil. Ne bileyim, çok mu yer, çok mu şey var bilgisayarda? Bilgisayar çok mu dolu? O yüzden mi oluyor bilmiyorum. Neyse abi, tekte yaptığımı inanamıyorum. Bu bir hile değil. Bayağı kendim yaptım. Bak, kendim olduğunu kanıtlamak için. Woo! Evet. Evet, tekte yaptım. Çok mutluyum. Çok buraya gelmek istememin sebebi bu. Bir tık bir bakıma bunalıma girmişim böyle küçük bir tık. Uğraşmak istemiyorum şimdi, geri geleceğim yine 5 milyon kere öleceğim falan, yapamayacağım. Reflekslerim iyi değil diye. Ama hayır, yaptım. Evet, yaptım yani, çok mutluyum. Şimdi adam akıllı bitirebiliriz. Evet. Direkt koşacağım çünkü burada hayatta kalmanın, yani hayatta kalıyorsunuz her türlü ama şey yani bayıltıyor seni Funtime Foxy. Dördüncü gece öyle devam ediyor yani. Dümdüz koşun abi çünkü kazanmak mümkün değil bunu. Geri dönüş kısmına. Ve nedense korktum.
Evet. Keşke bunu bu kadar ertelemeseydim. Çünkü tek attım. Keşke ertesi gün çekseydim. Sonra mutlu olsaydım, böyle hevesim yerine gelseydi ve bitirseydim. Belki şimdi Sister Location bitmişti. Kanal üyeleri, destekçiler falan. Herkesi hayal kırıklığına uğratmış gibi hissediyorum. Çok özür diliyorum herkesten. Umarım bu bir motivasyon olur benim için ve hemen edit bitiririm, videoyu atarım, yenisini çekerim, onu editlerim, atarım falan. Büyük ihtimalle yani bu ay 2 video atacağım dedim. Belki çılgınlık yaparsam 3'e falan çıkabilir ama bilmiyorum, bana çok güvenmeyin. Zaten 14 Haziran'da çekiyorum, artık ne zaman yayınlarsam belki yine üşenirim, ne bileyim bir seneye yayınlarım belki. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ne bileyim bir çok geç geldiği için artık like hak ediyor mu bilmiyorum ama yani beğendiyseniz o tuşlar bu işe yarıyor yani. Beğendiyseniz ona basın yani. Ben de bileyim beğendiğinizi. Beğenmediniz ama çünkü çok kötü, çok dandik bir şey. <laughs> Bu video çöp. Beklemeye değmedi bu video bence. Bence kötü bir video oldu bu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine yorumlara saçın şekil tost abi yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Üyelere teşekkürler. Tekrardan. Hoşça kalın.